Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes, yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte şık bir tasarıma sahip olan Huawei FreeBuds 5 modeline yakından bakıyoruz. Her zaman olduğu gibi kutu içeriğiyle başlayalım. Kutudan ürünümüzün kendisi, bir adet şarj kablosu ve silikon kılıflar çıkıyor. Nedir bu silikon kılıflar? Şimdi bu ürün açık bir kulaklık olduğu için silikon uçlarla birlikte gelmiyor. Yani kendi yapısı direkt olarak kulağınıza oturuyor. İşte kutudan çıkan silikon kılıfları kulaklığa taktığınızda sürtünme arttığı için bu tarz açık kulaklıklar kulağınızda daha rahat bir şekilde durabiliyor. Evet, aslında kulaklık genel olarak tasarımsal açıdan kulağa daha oturma amacıyla hazırlanmış, tasarlanmış. Ancak bazı kullanıcıların açık kulaklıkta bazı çekinceleri olabiliyor. İşte bu görmüş olduğunuz silikon kılıflar sürtünmeyi arttırdığı için kulağınıza rahat bir şekilde kulaklığımızın kendisi duracaktır. Tasarım detaylarına devam edecek olursak şarj kutumuz yumurtaya benzer bir tasarım diline sahip ve bu renk gümüş frost olarak geçiyor. İç taraftaki kulaklarımızın rengi ise parlak gümüş rengindeki kulaklıkların kendilerine birazdan daha yakından bakıyor olacağım. Şarj kutusu dediğim gibi yumurtaya benziyor ve bu yumurtaya benzer tasarım dili açıkçası benim hoşuma gitti. Yumurtanın dışında bilirsiniz böyle şekilli taşlar olur, üzeri benek benek. Bu ona da benzeyen bir şarj kutusu olmuş. Benim görüşüm bu şekilde. Detaylara baktığımızda ön tarafta bizleri bir bildirim ledi karşılıyor. Buradan ürünün pil seviyesini anlayabilmemiz mümkün oluyor. Üst tarafında ise Huawei logosu konumlandırılmış. Sağ kısmında ise eşleşme butonunu görüyoruz. Alt bölümde de USB-C bölümümüz bulunuyor ki buradan ürünü kabloyla şarj edebileceğiz. Bu şarj kutusunun içerisinden de Huawei'nin su damlası olarak adlandırmış olduğu bir tasarım dili kulaklığımızın kendisi çıkıyor. Kulaklar oldukça fütüristik bir tasarım diline sahip. Ürünü ilk gördüğümde bunu direkt olarak anlayabilmiştim. Ürün elime ulaşınca da anladım ki evet, gerçekten bu ürün garip bir tasarım diline sahip ama şunu söyleyeceğim sizlere, kullanım yaparken oldukça güzel bir tasarıma sahip olduğunu şu şekilde anlıyorsunuz. Kulaklık tam olarak kulağınıza uygun hale getirilmiş. Kulağınıza taktığınızda direkt olarak kulağa oturuyor ve sağlamlığını anlayabiliyorsunuz. Kulak yapısının özel olarak gelişmesiyle birlikte de ses performansı önemli düzeyde gelişmiş ki buna da yakından bakıyor olacağız. Bunun dışında renge baktığımızda parlak bir gümüş görüyoruz. Parlak renkler bizim Huawei FreeBuds ailesinde çok sık gördüğümüz bir şey ki bu modelde bence oldukça fazla yakışmış. Kulaklıkları daha yakından baktığımızda kulaklıkların ufak olduğunu, küçük olduğunu anlayabiliyoruz. Ancak bu ufak yapı içerisine sürücü, kontrol ünitesi ve batarya yerleştirebilmiş. Kulak içi kulaklara baktığımızda bazı kulaklıklar bu seviyelerdeyken bazı kulaklar çok daha büyük olabiliyor. İşte bu bahsetmiş olduğumuz üçlü yapı tam olarak koordine edilmediğinde, yani klasik bildiğimiz kulaklıklarda daha büyük tasarımlar görebiliyoruz. Huawei FreeBuds 5 modeli tasarımsal olarak bu açıdan baktığımızda oldukça hoş bir model olmuş.
Bütün kontrol ünitemiz, sürücümüz ve bataryamız bu kulaklığın içerisinde oldukça güzel bir şekilde yerleştirilmiş. Bu yerleştirme ile birlikte de ortaya çıkan kulaklık işte böyle görünüyor. Ve bu kulaklığın üstlerinden bazı kontroller yapabiliyoruz. Artık bizlerin zaten kulaklıklarda bildiği şeylerden bir tanesi. Parçayı durdurabilirsiniz, oynatabilirsiniz, ANC'yi aktif edip kapatabilirsiniz. Bunları isterseniz mobil uygulama üzerinden de özelleştirebiliyorsunuz. Uygulama konusunda özelleşme yapabilmeniz oldukça mümkün ki videonun sonlarında da uygulamadan daha fazla bahsediyor olacağım. Peki bahsetmiş olduğumuz bu tasarımın başka avantajları var mı? Evet var. Bu kulaklıklar kulaklık başına 5.4 gramlık bir ağırlığa sahip. Bu da ne anlama geliyor biliyor musunuz? Kulaklığı kulağınıza taktığınızda uzun süre kullanım yaptığınızda herhangi bir ağrı ile karşılaşmayacağınız anlamına geliyor. Çünkü kulaklıklar genel itibariyle baktığımızda uzun süre kulağımızda kalabiliyor. Spora gidiyoruz, yürüyüşe gidiyoruz, telefon görüşmesi yapıyoruz, online görüşmeler yapıyoruz. Ve uzun süre yapacağımız kullanımlarda da kulağımızda herhangi bir kızarıklık, ağırlık hissi oluşmasını istemeyiz. FreeBuds 5 modeli işte tam olarak bu konuda avantajlı bir kulaklık. Bu kulaklığın ağırlığı dediğim gibi 5.4 gram seviyesinde. Şarj kutusuna geldiğimizde ise 54 gramlık bir ağırlıkta karşılaşıyoruz. Yine oldukça normal, ortalama bir ağırlığa sahibiz şarj kutusu özelinde. Ve dayanıklılık kısmına gelelim şimdi. Kulaklıklar bildiğiniz üzere her koşulda yanımızda olan ürünler. Dışarıda yürüyüş yaptığımızda sporda da kullanabiliyoruz ve dışarıda yürüyüş yaptığımızda mesela örnek verdiğimizde yağmura yakalanabiliriz, sporda terleyebiliriz, saçlarımızdan terler akabilir. İşte bu tarz durumlarda su sıçramalarına karşı koruma kulaklıklarda önemli hale geliyor. FreeBuds 5 modelinde de IPX4 koruması bizlere sunuluyor. Yani dışarıda kullanım yaptığınızda, sporda kullanım yaptığınızda aklınıza soru işareti kalmasın. Kulaklığın bu konuda bir dayanıklılığı söz konusu. Ürünün tasarım detaylarından sizlere bahsettim. Sıra şimdi geldi ses özelliklerine daha yakından bakmaya. FreeBuds 5 modeli Hi-Res Audio sertifikalı ve ürün içerisindeki sürücüler 11 mm boyutunda çift manyetikli dinamik bir sürücü. Kulaklığın tasarımsal yapısı da ses performansını olumlu şekilde etkilemiş. Kulağa tam oturabiliyor. Bunun da yanı sıra dinamik sürücü yapısı her türlü ses koşulunda enstrümanı rahat bir şekilde ayırt etmenizi sağlıyor. Açıkçası ben FreeBuds 5 modelinin netliğini ve sunabildiklerini beğendim. Markanın burada vurgulamış olduğu bir konu var. FreeBuds Pro 2 modelini de görmüştük. Farklı kulak kanallarına farklı sesler iletiliyor ve ses performans konusunda herhangi bir kayıpla karşılaşmıyorsunuz. Farklı koşullar için, yani farklı kulaklar için aynı ses deneyimi kullanıcılara sunulmuş. FreeBuds 5 modelini bence ön plana çıkartan kısımlardan biri şüphesiz ki burası farklı kulak kanallarına göre ses iletilmesi. Ne dedim sizlere? Farklı kulak kanallarına farklı sesler iletebiliyor. Sizler isterseniz kendi kulağınıza uygun özelleşmeleri yapabilirsiniz. Yani equalizer ayarlarını FreeBuds 5 modeli birlikte yapabiliyorsunuz. Huawei ALife uygulamasına gireceksiniz. Kulaklığınızı seçeceksiniz ve ardından oradan equalizer ayarlarını kendi ihtiyacınıza, zevkinize uygun özelleştirebileceksiniz. Ses performansı olsun, keyif alma açısından özelleşme yapılabilmek oldukça önemli. FreeBuds 5 modelinde de equalizer seçeneği bulunuyor.
Huawei markasının da kendi oluşturmuş olduğu ayarlar var. Bunlara baktığımızda mesela varsayılan basları yükselt, tizleri yükselt ve sesler modunu görüyoruz. Ben genel olarak kullanımlarımı varsayılan modunda yaptım. Geldik bu kulaklığın en büyük avantajlarından bir tanesine yakından bakmaya, yani desteklemiş olduğu ses kodeklerine. Sizler şu an bu ses kodeklerini ekranda görüyorsunuz. Bu kulaklık hem Android hem de Huawei cihazlarda eğer bu cihazlar bunları destekliyorsa bu kodeklerle birlikte kullanılabiliyor. Bunun yanı sıra frekans aralığı 16 Hz ile 40 kHz arasında. Bu özelliğiyle birlikte FreeBuds 5 modelini FreeBuds Pro 2 modelini hemen arkasına konumlandırabiliyoruz. Deneyimle devam edecek olursak kulaklığın ses netliği ve yüksekliği bence gayet güzel. Özellikle tiz ağırlıklı parçalar dinleyen biri olarak kullanırken keyif alabildim. Baslar ise aşırı bangır bangır değil ama tonları bulunuyor. Bence güzel bir seviyede kullanıcısına keyif verecektir. Ama ben FreeBuds Pro 2 modelin bas performansını daha fazla beğenmiştim. Çünkü o kulaklık silikon uçlara sahipti ve kulağıma tam olarak oturttuğum zaman bas performansı silikon uçlarda açık kulaklıklara göre daha iyi oluyor. Evet, FreeBuds 5 modelinin de bas performansı oldukça yerinde ama bir kıyaslama yaptığımızda bana göre FreeBuds Pro 2 modelinin basları daha iyi konumda. Ürün tabii ki aktif gürültü engelleme özelliğini bünyesinde bulunduruyor. Dinamik, sıcak ve genel olacak şekilde bu aktif gürültü engellemeyi kullanabilirsiniz. Aktif gürültü engellemeyi aktif ettiğinizde arka plandaki seslerin ciddi oranda azaldığını anlayabiliyorsunuz. Ve ek olacak şekilde telefondan bir parça oynattığınızda tam olarak bağlantı kesiliyor ve parçaya, ambiyansa odaklanabiliyorsunuz. Aktif gürültü engellemesini bir açık kulaklığa göre beğendiğimi söylemek istiyorum. Burada görmüş olduğum eksi noktalardan bir tanesi şu oldu. Uygulamada karşıma çıkmadı. Farkındalık modu. Yani farkındalık modu ne işe yarıyor? Ürün üzerindeki mikrofonlar devreye giriyor ve dışarıdaki sesler kulaklara iletilebiliyor. FreeBuds 5 modelinde bu özellik bizlerin karşısına çıkmıyor. FreeBuds Pro 2 modelinde buna değinmiştim. O modelde bulunuyor. FreeBuds 5 modelinde farkındalık modu kullanıcılara sunulmamış. Evet, ürünün genel olarak ses özellikleri ve deneyimlerim bu şekilde. Şimdi gelelim oyun testine yakından bakalım. Kablosuz kulaklıklarla birlikte oyunlarda oynuyoruz. PUBG Mobile gibi ses kasmamız gereken oyunlarda kablosuz kulaklıklardan faydalanıyoruz. İşte FreeBuds 5 modelinde burada bir teste tabi tutacağız. Gecikmemiz nasılmış bunu göreceğiz. Şimdi isterseniz testimize geçiş yapalım. Oyun testimiz bu şekildeydi. Neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Şimdi gelelim mikrofon kısmına. Ürün üzerinde üçlü mikrofonlar bulunuyor ve yapay zeka sayesinde arka plandaki gürültüler engellenebiliyor. Karşı tarafa net sesler iletilebiliyor. Sizler için farklı ortamlarda yapmış olduğum mikrofon testleri var. İsterseniz bunları bir yakından bakalım.
Herkese selamlar. Şu anda bu mikrofon ses testini Huawei FreeBuds 5 üzerinden gerçekleştiriyorum. Ofis ortamındayım. Arkadaşlarım çalışıyor. Bilgisayarlardalar. Klavye, mouse sesleri tıkır tıkır ben duyuyorum normalde. Tabii ne kadar sizlere iletiliyor bunu sizler şu an dinliyorsunuz, anlıyorsunuz.
Herkese selamlar. Şu anda sesli bir ortamdayım. Ürünün mikrofon iletimi bu şekilde. Az önce almış olduğum ses kaydını dinlediğim için şunu söyleyebilirim. Yol sesleri çok çok az sizlere iletiliyor. Hatta çoğunu duymuyorsunuz bile. Yani gürültü engelleme olarak baktığımızda mikrofonlar oldukça güzel çalışıyor. Gürültüyü değil de bizim sesimizi karşı tarafa iletiyor.
Mikrofon performansı da bu şekildeydi. Neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Şimdi gelelim batarya kısmına. FreeBuds 5 modeli ANC açıkken kesintisiz şekilde 3,5 saatlik bir kullanım sunuyor. ANC kapalı olunca bu süre 5 saate kadar uzayabiliyor. Şarj kutusuyla kullanım yapıldığında ise toplamda ANC açıkken 20 saat, ANC kapalıyken de 30 saatlik bir kullanım süresi ortaya çıkıyor. Aslında baktığımızda şunu söyleyebiliriz. FreeBuds 5 modelin batarya performansı günlük kullanım için ortalama ideal seviyelerde. Hızlı şarj konusu da kulaklıklar için önemli bir detay. 5 dakikalık bir şarjla birlikte sizler bu kulaklığı 2 saate kadar kullanabiliyorsunuz. Tabii yapacağınız kullanımlara göre, ayarlayacağınız ses seviyesine göre alacağınız bu kullanım süresinde değişiklikler yaşanabilir ama markanın vermiş olduğu bilgiler bu şekilde. Ufak bir ekleme de yapayım. Tam şarjla alakalı ürün tam 2 saatlik bir sürede tam şarja ulaşabiliyor. Şarj kutusu ve kulaklarımızın kendileri. Ve gelelim uygulama kısmına. Huawei AiLife uygulaması ile birlikte FreeBuds 5 modelini kontrol edebiliyoruz. Uygulamaya giriş yaptığımızda ürünün şarj seviyesini, kulakların şarj seviyelerini ayrı ayrı olacak şekilde görüntüleyebiliyoruz. Ve aşağı doğru indiğimizde gürültü engelleme modları bizleri karşılıyor. Gürültü engelleme modunu mesela şu an tak diyor tabii. Şu an kulaklığı kulağıma taktım. Evet, şu an aktif ettim ve mod seç kısmı geldi. Dinamik, sıcak ve genel olacak şekilde buradan seçimlerimi yapabiliyorum. Ses kalitesi ve efektler kısmı var. Burada dediğim gibi farklı modlar var. Buradaki modları kullanabiliyorsunuz. Sizler isterseniz equalizer ayarı da bu bölüm üzerinden yapabilirsiniz. Özelleşme yapılabiliyor olması bence bir kulaklık için oldukça önemli bir avantaj. Aşağı doğru indiğimizde ise HD aramalar kısmını buradan aktif edebiliyoruz. Ses kalitesi alakalı da bazı ayarlar buradan yapılabiliyor. Ben seçimleri her zaman ses kalitesine öncelik verme olarak kullanıyorum. Bu üründe de ayarım bu şekilde. Devam edecek olursak hareketler kısmımız var. Ne demiştim? Özelleşmeler yapabiliyoruz. Yapmış olduğumuz dokunmalara göre alacağımız tepkileri değiştirebiliyoruz. Devamlı ise kulakları bul kısmı karşımıza çıkıyor. Güncellemeler bölümü var ki bir teknolojik ürün aldığınızda ilk kontrol etmeniz gereken şeylerden bir tanesi tabii ki güncelleme. Bu ürüne de güncelleme atabiliyorsunuz ve ayarlar kısmı üzerinden de ürünle alakalı bazı özelleşmeler yapılabiliyor. Mesela düşük ses gecikmesi gibi seçenekleri de buradan aktif edebilirsiniz. Yazılım genel olarak bu şekilde oldukça güzel bir yazılıma sahip olduğunu düşünüyorum. Bütün özellikleri kolay bir şekilde buradan kontrol edebiliyoruz. Ve şimdi gelin bağlantı teknolojileri kısmına. Huawei FreeBuds 5 modeli Bluetooth 5.2 desteğiyle birlikte geliyor ve çift cihaz bağlantısını bu kulaklıkla birlikte kullanabiliyoruz. Çift cihaz tarafında öncesinde baktığımızda Huawei cihazları kullanmanız gerekiyordu ama FreeBuds 5 modeli birlikte farklı cihazlarda da çift cihaz desteğini aktif şekilde kullanabiliyorsunuz. FreeBuds 5 modeli bunu kullanıcılara sunabiliyor.
Bluetooth 5.2'nin avantajlarına geldiğimizde ise düşük güç tüketimi ve ek olacak şekilde bağlantı stabilitesi de kullanıcıların karşısına çıkmış oluyor ki özellikle bu tarz kablosuz kulaklıklarda bağlantı oldukça önemli. Bluetooth 5.2 burada güzel işler başarıyor. Evet, bu videoda sizlerle birlikte Huawei FreeBuds 5 modeline yakından bakmış olduk. Ürünle alakalı görüşlerim ve değerlendirmelerim genel olarak bu şekildeydi. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.